Merhaba sevgili çocuklar. Senin sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte b sesi ile ilgili resimli dikte çalışması yapacağız. Başlayalım sevgili çocuklar. Burada bir balığımız var. Balık yazacağız birlikte. Önce siz, sonra ben. Yazarken ne yapıyorduk? Videoyu durduruyorsunuz, balık yazıyorsunuz, sonra benim yazdığımdan kontrol ediyorsunuz. Haydi başlayın. Benim yazdığımdan kontrol edin. Balık derken b sesiyle başlıyoruz. B a b a b u k Balık yazdığımızda hemen okuyoruz. Unutmayın. Şimdi siz videoyu durdurup bulut yazıyorsunuz. Sonra da benim yazdığımdan kontrol ediyorsunuz. Ben yazıyorum. B Bu Bu Lut Lut Bu Lut Siz de okudunuz öyle değil mi? Sıradaki görselimizde bir bebek var. Şimdi herkes defterine bebek yazıyor. Sonra da benim yazdığımdan kontrol ediyor. Kontrol etme zamanı. Benim yazdığıma dikkat edin. Bebek derken çocuklar önce b e b b Bebek. Okumayı unutmuyoruz. Bir sonraki görselimize geçiyoruz hemen. Biber. Hemen yazıyorsunuz. Sonra da kontrol ediyorsunuz. Biber derken... B... i B... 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 -be B... -be B... Biber harfleri ağzımızdan çıkış sırasına göre yazıyoruz. Biber. Haydi bakalım. Şimdi de burun yazalım defterlerimize. Ben yazıyorum. Bu, bu, bu. Sonra ne diyoruz çocuklar? R, burun. R. U -ru -um. Bu RUM BU Sırada kelebek var. Siz yazın defterinizi. Benim yazdığımdan kontrol etmeyi de unutmayın. Yazma sırası bende. K K E K L Hemen yazdığımızı okuyalım. K, L, B B sesiyle ilgili resimli dikte çalışmamızı da bitirdik. Kendinize dikkat edin. Bol bol tekrar okuma ve dikte çalışması yapmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.